Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İyi Pizza Güzel Pizza'nın 10. bölümüyle devam ediyoruz. Buradan pizzamızı verelim ve diğer güne hemen geçelim. Ne haberler? İşiniz sıkıntıda ise kurtarıcınız ayağınıza geldi. Doktor Fiyat Show SCPHA'da. Tamam. Bakalım bugün kim gelecek ya da biri gelecek mi derken bizim şey geldi. Şu patlıcanı veren. Çok uzun zaman oldu. Nasılsın? Evet, caddenin karşısındaki insanların sıraya girdiğini ben de gördüm. Ah, eski bir arkadaşım sana yardım teklif etmemi istedi. Kim? Kimliğini bir sır olarak saklamamı istiyor. Ama sanırım cevabı zaten biliyorsun. Değil mi? Alicante? Hehe, pekala. Buyurun bahçeye. Bahçe mi? Ne yetiştiğini görmek için bu yatağa dokun. Dokundum. Hadi biraz yer açmak için sarımsak bitkisini kazıp çıkartalım. Çıkardım. Şimdi biraz sarımsak tohumu ekmemiz gerekiyor. Ücretsiz aldık. Taze sarımsak ekelim. Nasıl olduğunu bakmak için sarımsağa dokunun. Burada sarımsağın hasat için ne kadar zamana ihtiyaç olduğu görülüyor. Sabırlı ol. Ayrıca bekleme süresini atlamak için pizza taşlarını da kullanabilirsin. Al, ilki benden olsun. Aldım. İyi işte, şimdi ektiğini biçebilirsin. Görünüşe göre bu da olmuş. Hadi geri dönmeden hasatını yapalım. Sarımsak aldık bu arada biz. Farkında değilim. Aldım. Vay canına, sarımsaklarla sen de o popüler pizzacılardan biri olacaksın. Ayrıca buhran zamanlarında bahçe sürdürülebilir ve tasarruflu bir organik malzeme kaynağı olacak. Bayıldım. Ayrıca ihtiyacın olursa her zaman daha fazla tohum satın alabilirsin. Daha sonra yardıma ihtiyacım var mı diye bakmak için yine geleceğim. Tamam, görüşürüz. Şu bahçeye bakacağım ya, bu ne? Dolmalı biber, gübre, büyüme süresini kısalt. Bir yapalım. Soğan tohumu. Soğan tohumu alalım ya. Şuradan 12 pek bir şey olmaz sanırım. Daha fazla bahçe yükseltmesinin kilidini açmak için bu görevleri tamamla. 300 bitki hasat et. Organik malzemelerle 300 pizza yap. 82 tane yapmışım. O da patlıcan. Kilidi aç yapamıyorum. Tohum satışı. Tohumlar. Bak bu tohumlar. Zeytin mi? Bir tane zeytin mi?
Sen ben zeytini ekeceğim. He, bu zeytin. Ya ben başka bir şey sandım ya. Dur, dekorasyon. Ay, bunları biz almamız gerekiyor bir de. Bizim bayağı bir para ihtiyacımız var. Neyse. Hadi diğer güne geçelim. Bak birisi daha geldi, bu sefer hayır diyeceğim. Gerçekler acıdır, güzel. Bir BVP müşterisinin geri çevir. Aa, benim hatam, sokağın karşısındaki dükkan olmalı. Kusura bakma. Tamam, görüşürüz. Evet, bugün de bitti. Buradan bahçe geldi artık. Yükseltmeler 300 hasat et. Oho, ben daha bunları falan. Bir de ben şeyimi yapmadım ki. Kat mı? He, zemin. Bugün biri gelmezse videoyu kapatıyorum. Yükselişteki CEO Angelica Beşamel hakkında dahası pizza ustasının kızı. Üniversitede iken ailesinin pizza dükkanını miras aldı ve pizza yapım kariyeri başladı. Lokal pizzacısı her gün daha da fazla satış yapıyordu. Ta ki ilk rakibi Doktor K ile tanışana kadar. Doktor K dükkanını sokağın karşısına açınca Beşamel Hanım hızlıca müşteri kaybetmeye başladı. Ve eninde sonunda da kepenkleri indirmek zorunda kaldı. Onun hayranlık uyandıran hayatı yanlışlıkla atladım. Neyse, devam edelim. Geri gelmezse video bitecek. Doktor Price geldi sonunda. Vay canına, burası adeta terk edilmiş bir kasaba. Ama merak etme. Doktor içeride. Merhaba. Merhaba. Yeni ve çok şanslı arkadaşım. Doktor Fiyat işletmene ihtiyacı olanı vermek için burada. Reklam. Reklam mı? Aynen. Ayrıca şimdi sarımsak kullanmaya başladığınızı fark ettim. Ama siz reklamını yapmadığınız sürece bunu kimse bilmeyecek. VVP bunu yaptı ve böylece de bir vurgun yaptı. Tamam. Tamam dedim sadece. Şunu almak istiyorum. Şunu almak istiyorum ya. İlla bana niye bunu aldırdı? Neyse. Şimdi bu hizmet için genellikle cüzi bir ücret alıyorum ama senden hoşlandım. Bu yüzden bu seferki benden. Teşekkürler. Bana teşekkür etmene gerek yok. Unutma. İşler sıkıştığında Doktor Fiyat yanınızda. Gelince kapatmayacağım demiştim ama bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.